<clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Vampir Koala. Az önce 500 leveldim. Bir anda 1000 levele yükseldim. Ne oluyor lan? Nasıl oldu lan bu? Allah Allah, ben nasıl? Lan sadece OBS açtım lan. OBS açtım da az önce 500 leveldim lan ben. Kaydı başlattı. Kaydı başlattım, 1000 level olmuşum. Ne oluyor? Allah Allah. Neyden acaba? Aa, tutayım mı? Bundan dolayı oha, çok level veriyor lan bu. 100 level falan veriyor. Uy. Hepsini satacağım bu arada. Zaten XP de var. Üf. Bak şu 501 level olan Dina var ya arkadaşlar. Ben eskiden ondan daha kötüydüm. 452 leveldim. Sonra 500 level falan oldum. 530 leveldim. Buraya geldim. Ben oğlum bir anda level atladım. 1000 levele geldim. Kanka asla hile kullanmıyorum ya. Kanka vallahi hesabımı çalmışlar, ben yapmadım hiçbir şey. Allah Allah, hesabım çalınmış herhalde kankam, ben hiçbir şey yapmadım. Ben çok çok nazik bir insanım kanka, ben vallahi yapmam öyle şeyler. Günah kankam, haram böyle şeyler falan diyen bir arkadaşım vardı. Lan çocuk 1400 level oldu IQ. Bu arada Yusuf değil ha, Yusuf değil. Başka bir arkadaşım var benim. Ona bu iyiliği göstermiştim. Kanka haram ya bu işler, yapma falan dedi. Ben takmadım. Bir baktım adam 22 levelde. 22 levelde. Adam bir baktım 1400 levele gelmiş. Kanka sen hani haramlı kanka? Sen niye kullanıyorsun o zaman? <coughs> Ölüyorum. 1247 levelim.
Allah'tan yazılımcıyım da rahatım. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Matru. Annem bekle, video çekiyorum, bekle. Matru şaka sıkıya. Versene. Alsana. Versene. Alsana. Geldi. Gelsene bu a a a a a. <coughs> Biliyorum. Bak şimdi satmaya gidiyoruz ama ilk önce menü. Buraya giriyorsunuz. Limited'a tıklıyorsunuz. Heh. Şimdi İslam Hoş görün. Ne? 11 tane 300 binlik Apex. Full 300 bin, 300, 300 bin, 300 bin atmış ya. Evet. Ve 11 tane tutmuşum. Hadi şimdi. Salmaya Nandari. 3 milyon 300 oyun. Şimdi satacağım. Sell this is. 32 bincik kankam. 32 bincik. Az önce sadece No Life rodum vardı. Artık Seraping rodum var. Ve ben bu oyuna başladığımda bu kadar level 5 yılda oldum. Ben böyle oynanın tam.